Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kimsenin bilmediği o bölümden bahsedeceğiz.
Kuyumculuk ve mücevher tasarımı.
Genel olarak sizin sorduğunuz sorulardan başlayacağım. Kuyumculuk ve mücevher tasarımı bölümü nedir? Ne iş yapar ve hangi okullarda bulunur? Kuyumculuk ve mücevher tasarımı bölümü zanaat ve tasarım işi aslına bakarsanız. Ne iş yapar diye sorarsanız aslında bu 4 tane başlığa ayrılıyor diyebilirim. Satış, tasarım, üretim, bilgisayar çizimi bunlara ayrılıyor. Satışa girerseniz pazarlama, kalite kontrol bu tarz işleri yaparken tasarıma girerseniz el çizimi, bilgisayar çizimi veyahut da sadece fikir olarak bile aslında kara kalem bu tarz işlerde iş yapıyorsunuz. Eğer üretimde olursanız da atölyede oluyorsunuz. Usta olabiliyorsunuz. Okulda da öğrenemezsiniz bu arada. Yani ustalık seviyesine gelmek istiyorsanız okulda kesinlikle öğrenemezsiniz. Bu bölümde böyle bir şey var. Hani okulda öğrendikleriniz size yetmeyecek. Sonrasında kendinizi geliştirmek istediğiniz o alana kayacaksınız. Yani bölümde aslında bu bütün alanlar hakkında bilgi ediniyorsunuz. Sonrasında size hangisi daha uygunsa o bölümü seçiyorsunuz. Bulunduğu okullara gelecek olursak kuyumculuk ve mücevher tasarımı adı altında 4 tane üniversitede bulunuyor. Birisi Ankara'da, birisi İstanbul'da, bir de Mersin'de mi vardı? İki şehirde daha var ama onları ben bilmiyorum. İkisi 4 yıllık, ikisi de 2 yıllık olmak üzere bunlar. Marmara Üniversitesi'nde bizim okuduğumuz şu an biz Marmara'da okuyoruz. Burada 4 yıllık. Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde var Ankara'da. Orada da 4 yıllık. Ama diğer geri kalan o iki üniversitede 2 yıllık diyebiliyorum.
Altınbaş Üniversitesi'nde var.
Altınbaş Üniversitesi'nde kuyumculuk ve takı tasarımı adı altında var.
Evet.
Yani sadece mücevher tasarımı diye arattığınız zaman bütün okullardaki bölümleri bulamayabilirsiniz. Takı tasarımı diyerek de bir aratın.
Yani bölümler aslında aynı ama isimsel olarak değişiklikleri var sadece.
İçerikler ama hep değişiyor okula göre.
İçerikleri aynen, bazı dersleri değişebiliyor.
Mesela bizim okul daha çok çizime ve sanatsal yönümüzü geliştirmeye bakarken Hacı Bayram Veli'nin çok güzel bir atölyesi var ve onlar daha çok atölyede sizin ilerlemenize destek oluyorlar.
Ya zaten okulların ders programı kısmına girerseniz az çok farklılıkları anlayıp ona göre siz de yönelebilirsiniz.
Okul imkanları ve bölümdeki dersler nelerdir?
Bölümdeki dersler hem el çizimiyle alakalı temel sanat derslerimiz var, hem atölye derslerimiz var, ayrıyeten de bilgisayar çizimi derslerimiz var. Yani sadece bakıldığı zaman atölye, kuyumculuk üzerine değil, aslında sanatsal kısmı da güzel ve önemli bir kısım. Siz sadece orada ustabaşı, çırak olarak çalışmak zorunda değilsiniz. Çok iyi bir şekilde tasarımcılıktan da devam edebilirsiniz. Okulun imkanları da aynı şekilde Erasmus imkanı var. Staj, zorunlu stajımız var 3. sınıfta 3 ay boyunca. Bu şekilde.
Bu bölüm mezunu nerelerde çalışır, ne iş yapar? Şimdi öncelikle çalışma ortamından bir bahsedeyim size. Çalışma ortamı genel olarak eğer atölyede veyahut da tasarımcı olacaksanız, ustalık bir şey yapacaksanız atölye ortamlarında çalışıyorsunuz. Ve aslında da biraz şansınıza bakıyor. Çünkü atölye ortamı pis olabiliyor. Çalışma şartları zor olabiliyor. Ve hani atölye içerisinde sürekli kimyasallar bulunduğu için altın, gümüş hani bunlar kaynatılıyor diyelim kimi zaman döküm, zart zurt bu tarz şeylerle ilgilendiğiniz için çok güzel koşullarda çalışamayabiliyorsunuz. Ve Aslında oradaki çalışma arkadaşlarınız bile garip tipler olabiliyor. Ama bunun için tabii ki de okul size destek olduğu için veyahut da sektörden bize yardımcı olan çok fazla insan olduğu için o tarz atölyelere denk gelmeniz çok kolay değil aslında. Nerelerde çalışır? İşte atölyelerde çalışıyorsunuz. Eğer satıştaysanız mesela Atasay, Zen bu tarz yerlerde hani satış danışmanlığı yapabilirsiniz. Bu tarz işlere yönelebilirsiniz. Veyahut da çalıştığınız ve üretim yapan atölyenizle birlikte pazarlama kısmında çalışabilirsiniz. Bir şirketin kalite kontrolünde çalışabilirsiniz. Az önce bahsetmiştim. Bu tarz işler yapabilirsiniz.
Tasarımcı kısmında da çalışabilirsiniz. Yani aslında yapılan ürünleri siz çiziyor da olabilirsiniz bilgisayar başında oturup.
Aynen. Az önce dediğim gibi hani alanlara ayrılıyor. Kendi profesyonel olduğunuz, iyi olduğunuz alanı seçmek size kalıyor. El çizimi gerekli mi? Şu an
Yani şöyle, eğer ki azar işitmek <laughs> istemiyorsanız hocalardan, el çizimim aslında çok iyi değil ama ben geliştirebileceğime inanıyorum ve el yatkınlığım olduğunu düşünüyorum diyorsanız severek yapacağınızı düşünüyorum ki zaten el çizimi çok kötü olarak girip çok iyi bir şekilde çıkan da bir sürü öğrenci var yani.
evet. Ve şey de var. El çizimi çok kötü olarak girip çok kötü olarak çıkan da var.
Çabanıza kalmış bir şey.
Evet.
Gerçekten istikrarlı bir şekilde devam edecekseniz el çiziminde gayet güzel yükseliyorsunuz. Siz fark etmeden bir kere o gelişiyor zaten çizdikçe.
Evet. Aynen. Bir de derslerde bu arada hani ne olursa olsun o ders, hani her alana göre öğretmenler bize ders verdikleri için şimdi her birimiz her derste iyi olamayabiliriz. Bu yüzden biz verdiğimiz emeğe göre ve o derste ödevleri yapışımıza göre puan alıyoruz aslında. Hani mesela siz çizim bilmiyorsunuz ama çizim dersinden geçebilecek miyim diye tedirgin olacaksınız buraya geldiğiniz zaman. Öyle bir kaygınızın aslında olmasına gerek yok çünkü daha çok fikire önem veriyor hocalarımız.
Yani aslında hocalar sizin kapasitenize göre puanlandırma yapıyorlar. Daha çok sizin anlatmak istediğiniz şeye, yapmak istediğiniz şeye bakıp ona göre puanlandırma yapıyorlar. Yani böyle çizimin mükemmelliyetine çok fazla bakmıyorlar açıkçası. O açıdan iyi.
Bu bölüm mezununun iş bulma olanağı nedir?
İş bulma olanağı aslında oldukça geniş olduğunu düşünüyorum. Yani bana çok fazla bu soru geldi. Özellikle tercih zamanı iş bulabilir miyim, açıkta kalır mıyım diye çok fazla soru geldi.
Evet. Doğal, Türkiye'de yaşıyoruz yani.
Evet ama gerçekten kalacağınızı asla düşünmüyorum. Çünkü Türkiye gerçekten kuyumculuk ve mücevher alanında oldukça donanımlı bir ülke aslında baktığınız zaman ve açıkta kalma ihtimaliniz yok. Yani buradan kapalı çarşıya gittiğinizde 10 kişi sizi döndürse bir kişi mutlaka gel kardeşim diye içeri alıyor yani.
Seni bir deneyelim derler, aynen.
Gerçekten. O yüzden hiç açıkta kalma ihtimalinizin olduğunu düşünmüyorum.
Aynen.
Özellikle yani Türkiye'de ilk defa avantajlı olduğumuz bir durum var.
Aynen. Sektörde iş açığı da çok fazla var.
Evet, çok fazla. Mesela özellikle biz birazcık daha bilgisayar kısmından birkaç kişi ilerliyoruz. O açıdan mesela çok fazla açık var ve herkes çalışanı bırakın artık stajyer arıyorlar. Yani stajyer bile gelse yapsa okey. Hani okuldan direkt çalışmayı da devam ettirmek istiyorlar. O yüzden açıkta kalacağınızı hiç zannetmiyorum. Yani bu satış danışmanlığı bölümü olur, pazarlama olur.
Evet.
Yani herhangi bir kısım olur. Asla açıkta kalacağınızı düşünmüyorum.
Evet. Ve bizim okulumuzda, bizim sektörümüzde bize iş garantisi zaten veriyor. Yani bunu bizim sektörümüzün büyüklerinden de biz çok kez duyduk.
Evet.
Hani sizin bunu dert etmenize gerek yok. Siz iş bulacaksınız.
Evet.
Hani bunun Evet, her şeyde yardımcı oluyor.
Oldukça yardım ediyorlar yani.
Hatta stajımızı bile ayarlamamıza yardımcı oldu Mücevher İhracatçılar Birliği Başkanı Burak Bey.
Evet, evet.
Ve yani biz en azından bu konuda hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadık. Bir meslek sahibi olmak açısından bakarsak. Yetenek sınavıyla mı alınıyor? Dediğim gibi az önce çiziminiz olmadan geliyorsanız yetenek sınavıyla alınmıyor demektir.
Evet.
Ama okulumuzda şunu biz çok fazla görüyoruz. Hocalarımızdan da hani görüyoruz ve biz de bunu aslında biraz da istiyor gibiyiz. Yetenek sınavıyla alınması isteniyor. Çünkü tasarım bölümü sonuçta. Ama şöyle de bir sıkıntı var ki bu bölüme gelen sadece tasarımcı olmuyor. Bu yüzden aslında bölümü galiba bölmeyi düşünüyorlardı. Hani yetenek sınavıyla alınan bölüm, bir de farklı alana ilerleyecek bölüm diye. Bunu ne yaparlar hiçbir fikrim yok. Ama
Yani aslında baktığınız zaman sınıfın kapasitesinin ortalama, yani biri çok alt düzey, biri çok üst düzey olduğu için çok fazla arada farklar olabiliyor. O yüzden yetenek sınavıyla alınması bir açıdan mantıklı çizim açısından.
aynen, çizim açısından mantıklı.
Ama dediğimiz gibi diğer dersler açısından öyle bir fark yok. O birazcık da el becerisi, birazcık da bilgiye bakıyor. O yüzden
Aynen. Kendinizi, hepsi aslında kendinizi geliştirmenize bakıyor da her meslek gibi.
evet.
Bir de ben şeyi çok fazla söylemek istiyorum. Bu sektörde, bu alanda ne okuyor olursanız olun, hani kendinizi hep geliştiriyorsunuz, sürekli çalışıyorsunuz. Ben hep bunu söylüyorum bu arada. Altını çize çize söylüyorum. Kendinizi çalışıp paralasanız bile bir şey olamayacağınız o bölümler olabiliyor. Hani bu bölümler yüksek bölümler. Bunu hukuk olarak düşünebilirsiniz. Bu sektörde çalışıp da bir yere gelemeyecek bir insanın olabileceğini ben düşünmüyorum. Tabii o kişi yalancı ve düzenbaz ve hırsız bu tarz bir şeyden başı yanmamışsa. Çünkü bizim sektörümüz çok fazla güvene dayalı ilerliyor.
Çok adınız çıkıyor gerçekten. Bir yerde
Evet ve herkes birbirini tanıyor.
bir sıkıntı çıkartıyorsanız girdiğiniz bir yerde adınız çıkıyor ve emin olun herkes bunu biliyor, öğreniyor.
Biliyor.
Çünkü yayılıyor gerçekten. Çünkü herkes birbiriyle bağlantılı baktığınız zaman.
Evet.
Herkes birbirini tanıyor sektörde.
Evet. Bu bölümü neden ve kimler tercih etmeli?
Neden tercih etmelisiniz? Bence eğer böyle mücevher, mücevherata, kuyumculuğa, altına, gümüşe, herhangi değerli mücevherlere aslında ilginiz varsa bence tercih edebilirsiniz ve açıkçası ileride iyi bir mevkide de olmak istiyorsanız tercih edebilirsiniz.
Evet.
Çünkü değerli, adı üstünde altınla beraber iş yapıyoruz.
Değerli bir bölüm.
O yüzden hani ileride gerçekten iyi yerlere geleceğimiz bir meslek olduğunu düşünüyorum.
Çalışmayı bırakmazsanız.
Yani evet, çok iyi bir şekilde çaba vermeniz gerekiyor tabii. Kimler tercih etmeli denirse bence bunun böyle bir sınırlandırılması olduğunu düşünmüyorum.
Çünkü her alandan var aslında.
Her alandan var.
İşletme kısmına da gelebilirsin.
Evet. Aynen öyle. Yani isterseniz satış kısmından, yani kendinizi çok iyi pazarlayabiliyorsanız, çok iyi bir diliniz varsa, dil biliyorsanız özellikle bence satış kısmından da çok iyi yürüyebilirsiniz. El çiziminiz, tasarım kısmınız, daha böyle görsel hafızanız daha iyiyse tasarım kısmında çok iyi ilerlersiniz. Atölye kısmında da eğer çıraklık olarak el işi olarak çok yatkınsanız atölye kısmından da çok iyi ilerlersiniz. Yani böyle spesifik bunlar seçsim yok. O yüzden herkes seçebilir.
Yurt dışı olanakları neler? Bölümün yani Marmara Üniversitesi'nin yurt dışında Erasmus'la Almanya'ya ve İtalya'ya gönderme olanağı var. Ve şöyle bir şansınız var ki eğer İngilizce biliyorsanız, Çok büyük bir artı. Ve eğer okulun, Marmara Üniversitesi'nin İngilizce sınavını geçerseniz bence %100 gidersiniz. Çünkü 4 kişi gönderiliyor ve genelde her yıl bizden 1-2 kişi falan anca gidiyor, değil mi? İngilizce sınavını geçtikten sonra çok da bir ortalamamı çok yüksek tutayım, İngilizce sınavını geçeyim falan, herkesi geçeyim de Erasmus'a gideyim, öyle bir şey çok olmuyor. Staj imkanı var mı?
3. sınıfın ikinci döneminde 3 ay boyunca zorunlu stajımız var. Zaten bulamazsanız da okul oldukça yardımcı oluyor.
Bence
O konuda hiç sıkıntınız kalmasın.
aynen.
Öyle bulamam, edemem gibi şey değil. Hepimiz çok rahattık yani o konuda. Herkes evet, son gün ayarladık gerçekten.
Son gün ayarladık be. <laughs> Staj mesela bizde 3 ay. Diğer bölümlere baktığınız zaman 2 hafta yapıyorlar. Günde bir kere falan gidiyorlar.
Veya yaz stajı yapıyorlar.
Aynen o tarz yaz stajı gene iyi ama 40 gün falan oluyor. Ama bizim bölümümüzün stajı tamı tamına 3 ay olduğu için evet bir dönem ve ya kendinizi gerçekten çok iyi geliştirebiliyorsunuz ki öyle de oluyor.
Bir dönem yani. Bir dönem.
Çünkü böyle bizde 2. sınıftan bir çıkılıyor. 3. sınıfın başına bir giriliyor. Sonra 3. sınıfta staja gidip geldiğiniz zaman gerçekten bilgili ve donanımlı bir şekilde geliyorsunuz. Çünkü 3 ay boyunca normal bir çalışan gibi gidip gelmiş oluyorsunuz iş yerine ve o hayatı görüyorsunuz bir kere. Ne istediğinizi anlamanızı sağlıyor ve böyle aslında diğer bölümlere nazaran uzun bir staj süresinin olması çok faydalı.
Evet ve zaten staj zamanında bile öyle ay açıkta kalır mıyım gibi bir şey olmadı. Çizimden devam etmek isteyen çizimle alakalı bir staj yerine girdi. Bilgisayar tasarımından devam etmek isteyen oraya girdi. Atölye kısmından devam etmek isteyen oraya girdi. Yani stajda bile aslında bu imkan size sunuluyor. Nerede çalışmak istiyorsun?
Evet. Evet.
Yani mezun olduğunuzda hayli hayli buluyorsunuz.
Aynen. Sizin alanınıza göre yetiştiriliyorsunuz aslında.
Evet.
Ve hocalar buna önem veriyorlar. Mesela diğer bölümlerdeki gibi hocalarınıza maille ulaşıp kendinizi parçalamanıza gerek kalmıyor. Aslında hocalarla biraz da arkadaş gibi oluyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz ve onlar sizi bilerek size yardımcı oluyorlar.
Evet.
Bu çok büyük bir artı.
Ya hocalarımız zaten çok cana yakın ve gidip hocam işte benim bu sıkıntım var dediğinizde hiçbiri geri çevirmiyor.
Evet. Evet.
Muhakkak halledene kadar ilgileniyorlar yani.
Evet. Evet, biz mesela dekanımıza bile ulaşabiliyoruz ve o bile bize her şekilde destek olabiliyor.
O konuda da çok iyi. Evet, evet.
Bölümün avantaj ve dezavantajları nelerdir? Biz hep avantajlardan bahsettik. Biraz dezavantajdan bahsedelim.
Evet. Biraz da kötü yönlerini söyleyelim. Hep mi güzel olur?
Aynen. Öyle değil. Değil.
Değil, öyle değil.
Kan var, savaş var.
Çok mobbing var arkadaşlar, çok. Yani aslında yardımcı oluyorlar. Hep bahsediyoruz yardımcı oluyorlar, şey yapıyorlar ama tabii ki araya hırs giriyor, araya kıyas giriyor. Tabii ki illaki her bölümde olduğu gibi bizde de var. Torpil giriyor.
Torpil çok fena giriyor.
Torpil bayağı giriyor.
<laughs>
O birazcık can sıkıcı olabiliyor bazen.
Evet.
Ama neyse, o da bir yere kadar biliyorsunuz.
Aynen. Herkes hak ettiği yere sonunda bence ulaşır.
Aynen öyle. Onun dışında siz kendinize odaklanın, kendi çabanıza odaklanın. Atölye kısmında mesela staj zamanı da mobbinge uğradığımız zamanlar oluyordu. Yani çok iyi anlaşıp devam edenler oldu staj bitmesine rağmen.
Mesela ben.
Yazın çalışmaya devam edenler oldu.
<laughs>
Dayanamayıp çıkanlar oldu.
O yüzden oluyor böyle şeyler. Tek dezavantajı bu herhalde. Tabii ki herkes sizi böyle pamuklara sarıp karşılamıyor.
Başka da var kanka. Biz bu kadarını. Biz bu kadarını gördük. Yani biz okulda gördüğümüzden ve stajda gördüğümüzden genel olarak bahsediyoruz.
Evet. Evet. Tabii ki zor. Her şey size altın tepsili sunulmuyor. Ne kadar altında çalışsanız da.
<laughs> İyiydi.
İnce.
Bölümün çalışma şartları neler?
Bölümün çalışma şartlarından bahsettik aslında, evet. Yani anlattık, bölümlere ayrıldı. Satış olarak, pazarlama olarak, üretim kısmı olarak, tasarım kısmı olarak. Çalışma şartları öyle ağır şartlarda değil bu arada. Ha, atölye kısmı belki birazcık ağır gelebilir. Ve şundan bahsetmek istiyorum. Kız erkek ayrımı.
Var mı? Doğru.
Bence var.
Her yerde vardı.
Bence var. Kız olarak şöyle, atölye kısmı birazcık ağır gelebiliyor ve ustalarımız sağ olsun, canım ustalarımız birazcık ağır davranabiliyorlar. <laughs> Hani beceremezsin, edemezsin gibisinden olabiliyor böyle şeyler.
Bana hiç öyle davranılmadı.
Güvensizlik problemlerini aşmaları dileğiyle. Onun dışında erkeklerin bu konuda bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ama tasarım kısmında da kızların daha yatkın olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Tasarımsal ve bunu gittiğim staj yerinde de duydum. Gerçekten kızların bu sektörde aslında daha hızlı yükseldiğini ve tasarım açısından da kadın gözüne ihtiyaçları olduğunu bana kendileri söylediler. O açıdan da kadınlarımıza ihtiyacımız var.
Şey çok garip geliyor biliyor musun bana? Bundan bahsetmezsem ölürüm. Yani ustaların hepsi erkek ve kadınlar için takı tasarlıyorlar.
Evet.
Ve bunu nasıl yapabilir? Nasıl bu kadar ince ruhlu olabilir? Nasıl yani hani? Çok şaşırıyorum, anlatabiliyor muyum? Demek ki erkekler aslında ince ruhluymuş değil mi Salih?
Evet.
Biz bilmiyormuşuz Salih belki de.
Bize öyleleri denk gelmemiş.
<laughs> En çok sorulan soruya gel.
<laughs> Asıl soru.
Bomba soruya geldim. Bundan önce beğeni ve yorum atmayı unutmayın.
Evet bu arada, evet.
<laughs> Biraz şey yapayım ya. Reklamı yapayım ya.
Abone olun.
Abone olun.
Videoyu beğenin. Unuttuğumuz, cevaplamadığımız soru varsa yoruma yazın.
Aynen. Benim unuttuğum şeyleri yapın.
Biz zaten yorumlarda dolanırız. Like atın.
Aynen.
Emek ya, emek arkadaşlar.
Bir de böyle bir sorularınız, bir şeyleriniz olduğu zaman bize yazabilirsiniz.
Evet bu arada sorun.
Yağmur'a daha erken ulaşırsınız. Bana ulaşmak biraz zorlu olabiliyor.
Ona bir hafta falan sürüyor cevap vermesi.
<laughs> Aynen, bir ay sonra cevap verirsem bu arada hiç alınmayın. Çünkü ben Instagram'a girmiyorum. Tamam.
Sosyal medya hesaplarımızı açıklamaya koyarız.
Ben en baş.
Oradan ulaşabilirsiniz bize sorularınız varsa.
En en önemli soruya.
Asıl soru, bomba soru.
Asıl soru, bomba soru.
<laughs>
Maaşı ne kadar? <laughs> Bu bölümü seçenlerin de zaten böyle ilk seçme amacı olan o maaş sorusuna geldik.
O kadar bahsediyoruz. İyi mevkiler, iyi mevkiler. Maaşı kaç bu işin? Şey diyelim, herkes gibi. Belli bir maaşı yok. <laughs>
Yok, gerçekten öyle. Dalga geçmemize bakmayın. Ama şöyle bir şey var ki sektörde çoğunlukla dolar kazanıyorlar. Yani siz TL üzerinden başlangıçta o şekilde maaş alırsınız ama ileride değişebilir. Hangi alanı seçtiğinize göre değişiyor. Mesela çizimciyseniz farklı bir maaş, ustaysanız farklı bir maaş, satış danışmanıysanız farklı bir maaş. Tabii bunun içerisine primler falan da giriyor ve her alana göre primler de değişebiliyor ve çalıştığınız yere göre de değişiyor bu.
Evet.
Hani çalıştığınız firmayla da alakalı bir şey.
Evet.
Başta herkes gibi bir süre asgari ücret alacaksınız ama.
Yani her sektörde olduğu gibi ama bunu genel olarak okurken alıyorsunuz. Okurken hani stajyer gözüyle alınıyorsunuz ve çalıştığınız yerde genel olarak asgari ücret alıyorsunuz ki bizim stajyer arkadaşlarımızın birçoğu asgari ücret aldılar. Hatta asgari ücretin üstünde alanlar da vardı. Onlar hani bu sektöre biraz da bilerek geldikleri için ve kendilerini geliştirdikleri için. Diğer sektörlerde, diğer alanlarda size asgari ücret bile verilmezken çalışmaya başladığınız zaman bizim sektörümüzde stajyerken o maaşı alabiliyorsunuz.
Ayrıyeten böyle dolar bazında olduğu için de size verilen maaş TL olabilir. Mesela bende oldu bu. Ben bilgisayarda çizim kısmındaydım. Aldığım maaş belliydi ama ekstra olan işler geldiği zaman siz bir ürünü dolar bazından çizebiliyorsunuz. O yüzden de ekstra alabiliyorsunuz.
Evet. Ha aynen.
Öyle ufak tefek de arada nüanslar olabiliyor.
Evet. Kendi çalışma ortamınıza göre değişen. Sadece bir iş yerinde çalışıyorsanız tek bir maaş alırsınız. Ama genel olarak bizim sektörümüzdeki çizimcilerden bahsetmem gerekecek olursa çizimciler hep genel olarak kendi freelance işleri de oluyor. Yani benim de oluyor çoğunlukla. Ben de Evet.
Home office çalışan çok var.
Ben mesela hani işe gidiyorum, akşam geliyorum freelance işlerimi ayarlıyorum. Bunu nasıl yapacağız diyeceksiniz. Onu da başka bir videoda <laughs> bahsederiz.
O birazcık daha detaylı.
Aynen, aynen. Detaylı ve hani sektörün içerisine girdikten sonra biraz daha nasıl ilerleyeceğinizi öğrenebileceğiniz bir alan.
Zaten bizim sektörün de en önemli kısmı aslında insan tanımak. Yani çevre çok önemli. Kendinizi tanıtabildiğiniz kadar insanla tanışmanız ve tanıtmanız gerekiyor. O yüzden sizi aynen öyle kendini pazarlamak dediğimiz şey bu aslında.
Reklam.
Ve yaptığınız işi kaliteli yapmak ki daha sonrasında önerilerle size gelinsin ve böylece herkes daha çok insan sizi tercih etsin ve siz de daha çok kazanabilin diye.
Evet. Evet. Aynen. Maaş hakkında böyle genelde ben çok sinir olurum bu arada. Bir videoya girerim, maaşını söyler. İşte belli bir maaş yok diyor. Biz de öyle yaptık biraz ama her sektörde olan bir şey sonuçta.
Gerçekten öyle ama.
Belli değil ama. Şunu söyleyebilirim ama net bir şekilde. Siz bu okuldan çıktınız ve bir şey biliyorsunuz bakın. Bir şey biliyorsunuz ve hani çok bilinmedik bir yerde çalışıyorsanız, çok para kazanmayan küçük bir atölyede çalışmıyorsanız siz benim gördüğümle söylemem gerekirse yani bir memur maaşı alıyorsunuz kesinlikle. Öyle bir garantisi var ve dediğimiz gibi bu zaten ek işlerinizle hep değişiyor ve o fiyat kesinlikle yukarıya artıyor ve prim de var aslında bizim sektörde.
Alıyorsun.
Tabii çizimcilerde ben çok görmedim bu arada primi. Nedense bilmiyorum. Ama
Çizimcilerde prim değil, dediğim gibi ekstra iş, yani sizin çizim yeteneğinizle alakalı ekstra size iş vermek isteyen başka satıcılar oluyor. Sizin çalıştığınız yer dışında ekstra size çizim yaptırmak isteyen insanlar oluyor.
freelance. Ondan kazanıyorsunuz.
Onlardan dolar bazında ekstra alabiliyorsunuz. Satış danışmanlığı yapacaksanız prim alabiliyorsunuz.
Evet.
Onun dışında atölye kısmını pek bilmiyorum.
Onlar çok alıyor ya.
Maaş dışında alınan bir prim var mı? Onu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bizim şimdiye kadar cevaplayabildiğimiz sorular bunlar oldu. Başka sorularınız kesinlikle vardır. Çünkü bu bölümü anlat anlat bitmez ve çok fazla detay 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 üstüne girebiliyor. Böyle merak ettiğiniz başka sorularınız varsa aşağıda yorumlara belirtebilirsiniz. Biz hatta ne zaman bir sonraki sınav zamanı veya bölüm tercihi zamanı tekrar bir video yayınlamayı düşünüyoruz. Çok fazla soru gelirse ve çok fazla istek gelirse o tarz bir video da çekebiliriz. Bir de şöyle bir video çekmeyi düşünüyoruz. Yani okuldaki bir günümüzü göstereceğimiz bir video çekmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Eğer bu video gerçekten izlenirse ve bu sektörü bilmeyenler, okulda neler olduğunu, hani ben seneye geleceğim abla diyenler varsa bir okul günümüzü, Atölye, çizim, hani neler yaptığımızı göstermemizi istiyorsanız o tarz bir video da çekmeyi düşünüyorum.
Veya daha detaylı işte kurslar hakkında bilgi almak için daha böyle nasıl yükselebiliriz?
Aynen.
Okul harici sertifikalar falan var kendinizi yükseltmeniz için, onlardan bahsedebiliriz. Fuarlarımızdan bahsedebiliriz falan. Aslında çok fazla detay var yani.
Evet. Aynen. Böyleydi videomuz. Dediğim gibi beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.